Ve final etabındayız. on altının sahibi acaba kim oldu? Arife sen mi? Seda Nur sen mi oldun?
Hayır.
Begüm sen mi? Dilan ve Ülkü. Evet, az değil. Tam on altının sahibi kim oldu? Hepinizle harika bir hafta geçirdik. Ben öncelikle hepinize çok çok teşekkürler ediyorum.
Sağ olun.
Biz de size teşekkür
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 ederiz.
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 Aslı Hünel gelinleri her zaman nezaketli, zarif ve kibar olsun istiyorum. Finalde bu bir yarışma. Kazanan da olacak, kaybeden de olacak ama dostluk kazansın istiyorum. Haftanın beşincisi acaba kim oldu? Haftanın beşincisi Arifeciğim maalesef sen oldun. Bizimleydin beş gün boyunca. Ağırlığın, hanımefendiliğin gerçekten dillere destandı.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bize, bize memleketinin çok lezzetli yemeklerini hazırlamıştın.
Ben de teşekkür ederim.
Biliyorum hiç kolay değildi bu lezzetler. Ee, hepsi gerçekten meşakkatli, zor yemeklerdi. Elinden geldiğince bir İranlı olarak temsil ettin. Çok güzel duruşunla e, taşıdın gerçekten.
Sağ olun. Ben de çok memnun oldum. Sizi gördüm.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz sana bir tanem.
Sağ olun.
Arkadaşlarından e, Arifeciğim toplamda beş puan aldın. Ben de sana acaba kaç vermiş olabilirim? Kaç puan vermiş olabilirim? İşte bu söylediğim özellikleri göz önünde bulundurdum. Masana, emeklerine, senin zerafetine. Toplamda işte eksilerin, artıların derken eksikler vardı. İşte düğündür, nişandır, kınadır, albümdür.
Evet.
Ee, bunları da biliyorsun göz önünde bulundurmak durumundayız.
Evet. Ben söyledim koronadan dolayı ben e, çok e, şey evet.
Ee, evet, çeyizlerini getirememiştin. Ama tabii ki gelin evine katıldığın için cesaretinden dolayı seni gerçekten kutluyorum. Çok teşekkürler ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Ben de sana altı puan verdim Arifeciğim. Ve toplamda on bir puanın sahibi oldun.
Çok sağ olun. Size teşekkür ederim.
İyi ki bizimle oldun.
Sağ olun.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz tatlım.
Sağ olun.
Sağ ol.
E, bence sonuncuyu hak etmedim. Güzel yemekler yaptım. E, bence m, güzel yemeklerim için, sunumum için iki üç olurdu ama.
Haftanın dördüncüsü acaba kim oldu?
Yarışmamızın dördüncüsü Seda Nur, sen oldun. Arkadaşlarından toplamda sekiz puan aldın.
Teşekkür ederim hepsine.
Biz de teşekkür ediyoruz. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Kimse dört dörtlük değil biliyorsun. Hep söylüyorum ben bunu.
Kesinlikle Aslı Hanım. Evet.
Eksiklerim var ama zaman içinde ekonomik durum tabii ki çok çok mühim.
Kesinlikle evet.
Ee, sen e, bütün birikimini evine yatırmışsın, evini satın almışsın. Bu çok güzel bir şey. Kirada oturanları Allah herkes ev sahibi yapsın.
Amin.
İnşallah eksiklerini de gidereceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Ben de sana yedi puan verdim ve toplamda on beş puana yükseldin.
Çok teşekkür ederim Aslı Hanım. Sağ olun.
Ve bu haftanın dördüncüsü sen oldun.
Olsun, o da güzel. Benim içim rahat. Ben kesinlikle dördüncü olmayı hak ettiğimi düşünmüyorum. Kesinlikle hak etmedim bunu. Keşke bitmeseydi. <laughs> Evet.
Keşke bitmeseydi. Çok teşekkür ediyoruz bizi güler yüzünden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Bizi çok güzel karşıladın. Güler yüzünden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz sana da. Bu hepiniz için geçerli. Hepiniz gerçekten son derece pozitif ve güler yüzlü karşıladınız bizi. Haftanın birincisi Begüm mü oldu? Dilan mı oldu? Yoksa Ülkü mü oldu? Haftanın üçüncüsü sen oldun Ülkücüm. Arkadaşlarından on puan aldın. Benden de yedi puan alarak on yedi puana yükseldin.
Teşekkür ederim bütün arkadaşlarıma. Ekip arkadaşlarına da çok teşekkür ederim bu arada. Arkada çok eğlenceli şeyler dönüyor. Bunları ekrana yansıtmasak da hepsine çok çok teşekkür ederim. Yani e, bir daha katılmak, bir daha katılmak, bir daha katılmak isterim. Çünkü o kadar hızlı geçti ki, o kadar hızlı geçti ki biz anlayamadık yani o sohbet arası, o muhabbet arası.
Biz de çok isteriz.
Yani çok güzeldi her şey. Çok çok teşekkür ederim ben de Show T V ekibine.
Biz de seni çok sevdik. Hanımefendiliğin, duruşun, e, aklın çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Gerçekten sen örnek bir gelin oldun bu hafta.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, çok hoşuma gitti duruşun, konuşman, e, arkadaşlarına yaklaşımın. E, gayet adaletli olduğunuzu düşünüyorum hepinizin birbirinize karşı. Karşılaman harikaydı. Evet, ikinizin karşılaması biraz birbirinize benziyordu ama ilk çılgın davulcuyu sende gördüm. Sayenizde çılgın davulcuyu tanımış olduk. Ee, sana da hayatında başarılar ve mutluluklar diliyorum. İyi ki katıldın Ülkücüm.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizleri iyi ki tanımışım.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Begüm ve Dilan.
İkiniz de arkadaşlarınızdan on iki puan aldınız. Eşit puandasınız.
Çok heyecanlıyım.
Benim kalbim şu an atmıyor.
Ben çok heyecanlandım. Ayağa kalkmak istiyorum.
Biz de kalkalım o zaman aslanım.
Değil mi?
Evet.
Hepimiz heyecanlıyız.
Evet.
Evet Begüm. Evet Dilan. İkiniz de arkadaşlarınızdan siz on iki puan aldınız. Arkadaşlarınızdan on iki puan aldınız. Acaba ben size kaç puan verdim? Haftanın birincisi benden sekiz puan aldı. Haftanın birincisi arkadaşlarından on iki puan almıştı. Haftanın birincisi Dilan ve Begüm oldu. Tebrik ediyorum.
Tebrik ederiz.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bugün yapmış olduğum pastam olsun, çerçeveletmiş olduğum resim olsun. Zaten birinci olacağımdan emindim. Birinci olduğum için gerçekten çok mutluyum.
Begüm de ben de bence sonuna kadar birinciliği hak ettik.
Evet, bu güzel çil çil altınlar ikinizin oldu.
Çok mutluyum gerçekten.
Ben, ben inanamıyorum hala.
Ya.
Ay dizlerim
Nasılsınız?
Ben ağlayacağım.
titriyor şu an.
Ciddi misin?
Gerçekten aslan.
Ben hep ağladığım için.
Tahmin ediyor muydun?
Yani ikimizin arasındaydım.
Evet.
Değil mi? Kim olacak acaba diye sen.
Evet. Evet.
Aa, çok mutluyum gerçekten.
Evet, ben de çok mutluyum. Ya hak eden kazandı.
E bir tutun bari isterseniz.
Elim titriyor.
Elleri titriyor. Allah, elleri titriyor. Tebrik edin arkadaşlarınızı.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Evet, bu hafta değerli izleyenler Gelin Evi iki birinci çıkardı.
Tebrik ederim ikinizi de.
İki gelinimizi de tebrik ediyorum.
Tebrik ederiz.
Arkadaşlarınız da lütfen teşekkür edin bence.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler gerçekten.
Evet, onlar sizi birinciliğe taşıdılar.
Size de çok teşekkür ederiz aslanım.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Sesim titriyor.
Eksiklerini zaten biliyorsunuz. Kimse dört dörtlük değil.
Evet.
Bence onları da halledeceksiniz.
Evet.
Ay kıyamam sana.
Evet. Biz ikimiz de ağlaklar.
Ay duygusal anlar tabii ki her zaman.
Bu mutluluk gözyaşları ama.
Her zaman o an yaşanmıyor.
Evet, aynen.
Evet.
Evet, çok güzel bir anı olarak kalacak herhalde.
Evet.
Evet. Evet.
Evet.
İyi ki katıldınız hanımlar.
İyi ki, iyi ki.
İyi ki.
Çok güzel bir şekilde altınları değerlendirmenizi diliyorum. Hayatınızda hep şans sizlere ve siz değerli izleyenlerimize gülsün. Evet, bu hafta da Gelin Evi böyleydi. Birbirinden güzel gelinlerim vardı. Ve ben pazartesi günü yine Show T V ekranlarında birbirinden tatlı ve maharetli gelinlerle sizlerle birlikte olacağım. Siz de lütfen ekranlarınızın başında bizimle birlikte olun. Hoşça kalın, esen kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Nasıl olur gelin evi döşemesi, temizliği? Gelini gelin yapandır eve getirdiği çeyizi. Gelin evi, gelin evi.